Arkadaşlar merhaba. Bugün Türkiye'nin kamyonculuk tarihine damga vurmuş bir modelle birlikteyiz. Ford D bin iki yüz on. doksanlı yıllarda özellikle benim gibi böyle gençliğini, çocukluğunu yaşamış insanlar için vazgeçilmez kamyonlardan bir tanesiydi arkadaşlar. Aslında daha öncesinde bin dokuz yüz altmış beş ile bin dokuz yüz seksen üç yılları arasında yollarda fazlasıyla görmeye alışık olduğumuz bir kamyondu. Ve de bin dokuz yüz seksen üçte bitti ama en az on yıl, belki on beş yıl, iki binlerin başına kadar bu kamyonun neredeyse kullanıldı arkadaşlar. O kadar sevildi, o kadar efsane oldu. Yani yediğimiz içtiğimiz o zaman için giydiğimiz, kuşandığımız birçok şeyde bu kamyonun emeği var. Tabii sadece böyle görünümüyle çok uzun yıllar üretilip taşımacılıkta efsane olmasıyla değil, sesiyle ve ara gazıyla da inanılmaz böyle efsane olmuş bir kamyondu arkadaşlar. Özellikle rampalarda ara gazla gidilir. Bunun yapısıyla da alakalı. İnsanlar sırf bu ara gazı güzel olduğu için bile bu kamyonu aldılar. Ben mesela yolculuklarda yanımızdan geçtiği olurdu veya biz geçerdik. Uyurdum gece, böyle bir sesiyle uyanırdım. İnanılmaz bir şekilde böyle etkilerdi beni bu kamyon. Şimdi peki diyeceksiniz arkadaşlar, nereden buldum bu gıcır gıcır D bin iki yüz onu? Şu anda Antalya Kepez Belediyesi'ndeyim ve müthiş bir müze hazırlıyorlar arkadaşlar. Nostaljik Araçlar Müzesi ve Türkiye'nin tarihine damga vuran araçları burada sergileyecekler. Aklınıza ne geliyorsa var. Halen çalışma aşamasında, benim çok hoşuma gitti. Sağ olsunlar davet ettiler, ben de geldim. Gözüme de direkt bu harika kamyon çarptı. İlk olarak da bunu çekmek istedim. Kamyonumuz bin dokuz yüz seksen üç model arkadaşlar. Dediğimiz gibi on sekiz yıllık bir üretim mazisi var. Ve de o ilk çıkanlara göre biraz daha farklı. Nispeten makyajlı diyebileceğimiz bir tasarıma sahip ama genel hatları aynen korunuyor. Ve de şöyle baktığınız zaman öyle dev gibi bir kamyon görmüyorsunuz. Derli toplu, hatlarıyla oldukça geçmişi yansıtan, böyle sevilen bir kamyon oldu. Bu kamyonlar da sadece tasarım anlamında sevilmedi. Bu yazılar da fazlasıyla insanın gözüne hoş geliyordu mesela. Bizim kamyonumuz şu anda çok sade. Üzerinde işte farklı renklerde böyle aydınlatmaları var. Geldiği zaman görürdünüz yolda. Ama bunları ne süslerlerdi, ne süslerlerdi. İçini dışını arkadaşlar adeta Luna Park gibi olurdu. Karşıdan geldiğinde çocukken özellikle çok hoşuma giderdi benim. Böyle çok değişik gelirdi. Sonradan biraz daha tarzım sadeleşti. Ama şöyle önemli de bir nokta var. Böyle iki katı yük attılar. Hatta bizim aracımız çift dingilli. Bunlar başlangıçta tek dingilliydi. Sonradan dingil eklemesi yapıldı. dört beş ton daha fazla yükler atıldı. Hatta böyle videolarda görürsünüz. Üzerine acayip tomruk böyle yığılmış ama rampayı kütür kütür çıkıyor. Güzel görüntüleri olurdu. Hatta mazot kaçakçılığı yapılırdı doğuda. Bakardınız kamyonun Üstteki taşıma bölmesi, yani arkadaki daha doğrusu azıcık olurdu. Altını depolarla doldururlardı böyle dev gibi. O zaman için göz yumulurdu. Kısacası ülkemiz tarihinin en önemli kamyonlarından bir tanesi bu. Şimdi şöyle baktığınız zaman aracın kupasını, yani kabinini böyle normal metal gibi görebilirsiniz ama değil arkadaşlar. Bu bir fiberglass, yani Anadolu malzemesiyle aynı. Aslında bu araçların orijini İngiliz. Daha sonradan ülkemize geliyor. Otosan tarafından üretiliyor. Anadolu teknolojisiyle bir nevi bu araçların böyle kabinlerini fiberglass olarak üretiyor. Tabii bu sayede ne oluyor? Bu kabin oldukça hafifliyor. Mesela bu tip araçların kupasını açıp alttan motoruna ulaşmak oldukça zordur ağırlığından dolayı. Ama fiberglass olmasından dolayı çok rahat bir şekilde tek bir kişi bunu gerekli işlemlerini yaparak açıp direkt olarak işlemleri, motorla ilgili işlemleri yapabiliyor. Bu aracın en önemli noktalarından bir tanesi. Bir de şöyle bir şey var. Aracın şasisi ve yapısı birçok şeye o kadar uygundu ki ve o kadar çok yayıldı ki Türkiye çapına. Mesela bu araçtan üç yüz iki otobüs yaptılar arkadaşlar. Şasisini kullandılar. Daha kısa bir şekilde onları ayarladılar. Löp diye üzerine oturttular. Askeriyede vesairede birçok yerde Ford D bin iki yüz on şasili ama üzeri üç yüz iki otobüslerde çok yaygındı. Şimdi bu aracı bir de bir yerden daha biliyorsunuz arkadaşlar. İlyas Salman'ın şu meşhur Sarı Mercedes diye bir filmi vardı. Almanya'dan işçi geliyor, aracı almış büyük heveslerle. yüz on altı kasa, tabiri caizse manda kasa halk diliyle bir Mercedes'i vardı, Balkız. Çeşitli tecrübeler yaşıyordu Türkiye yollarında. Onlardan bir tanesinde de D bin iki yüz on vardı. Ne oluyordu? Yolda giderken kamyon böyle çat diye taş atıyordu. Ön camı kırılıyordu ya da çatlıyordu. Ondan sonra kamyoncuya cart çürt ediyordu. Kamyoncudan da bir güzel kalayı yiyordu. Hatta dayak yiyordu galiba arkadaşlar. Böyle filmlerde de, Türk filmlerinde de çok yaygın bir şekilde gördük biz D bin iki yüz on kamyonları. Bu efsane yapısının haricinde bir de sesinden bahsettik. Gerçekten sesi inanılmazdır arkadaşlar. Yani çok büyük bir motoru olmamasına rağmen altı litre civarında atmosferik bir dizel motor var ve sadece yüz P S güç üretebiliyor. Yani o kadar da küçük bir motor gibi gelebilir böyle bir kamyon için. Sonuçta düşünsenize, aracın yüklü haliyle böyle tam ciddi şekilde doldurdukları zaman belki de on dört on beş ton oluyor. Ben onu yüz beygirle kütür kütür götürüyorsunuz.
Ulan kim demiş Ford'un çıkmaz diye. Yani.
Bu ses işte hepimizi etkiledi, bu çıkan ses. Bu nedenlerden bir tanesi de egzoz sistemine bir tane piknik tüpü koyuyorlardı arkadaşlar. Yani onu ona göre ayarlıyorlardı. Tabii onun yapısını kullanıyorlardı ve bu ses çok ciddi bir şekilde artıyordu. Bizim aracımızda piknik tüpü koymamışlar. Onun yerine daha yenileri çıkmış böyle susturucular. O sayede bir ses elde etmişler. Çok da güzel yapmışlar. Hatta böyle rampalarda o tam yüklüyken böyle basarlardı, o ses böyle tavan yapardı. Arkasında falansanız çekilmezdi arkadaşlar. Böyle ateşler atardı egzozdan. O derecede <laughs> öyle bir acayip bir kamyondu. Şimdi bulunduğumuz yerleşke içerisinde arkadaşlar bu araçla bir tur atacağız. Yani böyle düz bir yer ama olsun, bize fikir verecektir. Yanımda da İzzet olacak arkadaşlar. İzzet bu müze içerisinde yer alan tüm araçlarla böyle tek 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 ilgileniyor. Hepsini avucunun içi gibi biliyor. Hop. Bu da gelecek, bu da. Haydi bakalım. Hey be, dönüşe bak, dönüşe. Yani müthiş nostaljik dakikalar. Gerçekten öncesinde de beraber izledik. Müzenin içerisine de baktık. Beni çok heyecanlandıran, böyle nostalji dediğim gibi dibine kadar yaşatan bir araç oldu bu.
Evet abi. Aynen öyle abi.
Şimdi top sende, bir anlat bakalım ya, siz bu aracı hangi duygularla buraya getirdiniz? Böyle güzel topladınız. Nasıl bir aşama geçti? Ve de bundan sonrasında ne olacak?
Şimdi
Bir duyalım seni.
şimdi şu şekilde Ethem abi. Bu bizim için Türkiye'nin nakliye işiyle uğraşan insanların zamanında döneme damga vurmuş bir kamyonun içerisindeyiz. Bu kamyonun bizde hikayesi şöyle başladı. Geçmişte kamyonla hikayeleri olan insanların hatıralarına dokunmak için biz bu kamyonu bulduk, satın aldık.
Restorasyonunu yaptık ve müzemizde yerini aldı.
Yani kamyonu topladınız, müzeye koydunuz. Diğer araçlar gibi devam da ediyor bu işler.
Evet.
Şimdi bu araçla ilgili tabii çok önemli özel şeyler var. İnsanlar, sen de bana hatırlattın, ben de böyle araştırdığım, duyduğum şeyler vardı.
Tabii ki.
Mesela şurayı, şurada yatarmış kaptan, şurada mavin yatarmış.
Tabii iki kişi.
Böyle kabin yok, bir şey yok. İnsanlar ne zamanlar çekmişler yani, ne eziyetler çekmişler bu kamyonlarda. Şimdiki kamyonlara bakıyorsun, o iki oda bir salon yani adeta.
Tabii ki evden farksız bir vaziyette şimdiki kamyonlar.
Aynen.
Ama dönemindeki insanların bu zorluklarla yaptığı işleri biz daha yeni yeni öğreniyoruz. Ve gerçekten zorlu bir iş başardıklarını görüyoruz yani.
Doğru. Ara gazı da veriyorsun, dışarıdan istiyorlar.
Tabii ki.
Ara gaz ver diye. Duyuyorum, alıyorsun güzel güzel. Şöyle şurada dönerken bir ver, bir de burada çok güzel ses çıkar. İstiyorsan şöyle şuradan dön, şurada bir basalım bakalım, şu ara gazı bir duyalım.
Tabii ki.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Tabii ki.
Aracın dışındaki sesle içindeki ses arasında alaka yok. Tabii bu yüksek hızla giderken farklıdır mutlaka.
Kesin. Kesinlikle öyle.
Evet. Bu arada frenlerinden de bu aracın çok şikayet ederlermiş. Niye?
Yani şimdi
on beş ton yüklermiş adam. Yani doğa, doğa doğrusu kamyonla birlikte toplam yükü. E bu kamyonu yapmışlar yedi buçuk sekiz tonluk frene göre.
evet.
Ondan sonra adam frene bir koyarmış, şey olmazmış. Böyle hava sistemiyle ilgili vesaire çok problemler yaşarlarmış. Direksiyonda da çok rahat değilsin <laughs> gördüğüm kadarıyla.
Tabii direksiyon <laughs> direksiyonda da bayağı bir zorlanıyoruz. Hidrolik değil, kara direksiyon ve yükü atınca daha da sertleşiyor.
Evet.
Epey bir zorlanıyoruz yani.
Evet. Şurada bir duyalım bakalım. Hoppa! Ya acayip de gidiyor ya, şaka maka.
<laughs> Tabii ki.
Zaten var ya, bu kamyonun bu kadar çok tutulmasının nedenlerinden bir tanesi de aslında yani böyle bir kamyon vesaire ama sahip olduğu motora göre iyi gidiyormuş, iyi çekiyormuş yani.
Kesinlikle öyle. Ya yüz beygir bir motor on beş on altı ton yük çekiyor ve bu büyük bir başarıdır yani.
O yüzden efsane yani aslında bir yandan da. Çok büyük başarı bence de. O açıdan bu aracın başarılı olması nedenlerinden bir tanesi de bu. Yani optimum bir çalışma var motoruna vesairesine göre.
Tabii ki.
Şöyle ver ara gazları biraz alalım.
Kesinlikle öyle abi.
Ama hemen alıyor, hemen gidiyor.
Tabii ki.
Siz sıfırdan yaptınız öyle kamyonu.
Biz komple sıfırdan yaptık. Kabini, şasesi, iç döşemeleri, elektrik aksamı.
Oo.
Tamamen orijinaline sadık kalarak yaptınız öyle her şey, değil mi?
Tabii ki kesinlikle. Orijinalinin dışında hiçbir değişiklik yok. Tamamen döneminde kim nasıl kullandıysa, nasıl üretildiyse aynı o şekilde yaptık. Dışındaki aksesuarlarına kadar birebir yaptık.
Aynısını yaptınız. Vay, bas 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 bas, ver coşkuyu. Oh be. <laughs> Ya İzzet, vallahi keyiflendirdin beni ya bu ara gaz işiyle.
Olmazsa olmazdır yani.
Yani ama buna ne ara gaz verirler. Hele yüklüyken böyle, değil mi?
Tabii ki. Çekmezdi, bir de zorlanırdı, daha çok ara gaz yerdi.
Çekmezdi. Bak burada acayip ses çıkartır. Bir bas bakalım şurada bir görelim.
Tabii ki.
Evet, evet. <laughs> Evet.
Bu şekilde.
Hakikaten çok güzel oldu böyle. Hoş bir test yaptık İzzet.
Keyifli bir kamyon.
Aynen. Yani direksiyonda çok eziyet çektiğine buradan direkt şahit olabiliyorum.
Terli, terliyorum abi.
Terletti yani seni. Aynen. Direkt terletti. Bu arada beş ileri bir manuel şanzımanı var. Onu söylemeyi unuttum.
Tabii ki.
Senin elin vitesteyken aklıma geldi. Takviyesi de var. Ama o takviyeyi de çok böyle verimli kullanamazlarmış.
Takviyesi de var.
Yani çok böyle o ama ya gerçekten bak hemen alıyor ya, hemen alıyor.
Tabii ki.
Bir daha. Şurada bir daha bir bol gazlı, ara gazlı. Yardır. Ondan sonra da bitirelim İzzet.
<laughs>
Haydi bakalım. Maşallah. Sana da çok teşekkür ederim İzzet. Belediyenize de çok teşekkür ederim. Gerçekten böyle güzel bir müzeye ön ayak oluyorsunuz. Bittiği zaman da ayrıca bir gezmek isteriz.
İnşallah her zaman bekleriz abi.
Evet, Antalya Kepez Belediyesi'nin Nostaljik Araçlar Müzesi. Evet arkadaşlar, umarız videomuzu da beğenmişsinizdir.
Evet.
Bu tip videoların devamında istiyorsanız takipte kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.